İsmin Yusuf mu? O halde sadece yakışıklı değil, güzel kalpli olmayı da öğrenmelisin. Çünkü Yusuf ismi, sadece bir yüz değil, sabırla yoğrulmuş bir kaderdir. Kuyunun karanlığından, sarayın nuruna uzanan bir imtihan yolculuğu.
Kanal 04.
Kardeşleri sattı, iftiraya uğradı, zindana atıldı. Ama şikayet etmedi. Çünkü o Rabbine sığındı. Zindan bana, onların davet ettiklerinden daha sevimlidir, dedi. Sabretti ve sonunda, Yusuf kaldı. Yusuf olmak, her şeyini kaybetmişken bile Allah'a güvenmektir.
Kanal 04.
Sabırla güzelleşmek, sessizce güçlenmektir. Ey Yusuf ismini taşıyan, bil ki ismin bir hikayeyi hatırlatıyor, sabreden, sevilir. Güzel olan, affeder. Zikret, Ya Sabûr, Ya Vedûd, günde 66 defa. Sabrınla güzelleş, ahlakınla fark et ve unutma, YaÖğretenOlYaÖğrenen. Ve kalbini, işi 66'ya bağla. Bu videoyu Yusuf ismini taşıyan biriyle paylaş. Belki onun gönlü, bugün bir duaya uyanır. Abone ol, zikre ortak ol ve Rabbini sevdiğin kadar sabret.